Herkese merhaba gençler. Bugünkü konumuz telefon, e, televizyonunuzu fabrika ayarlarına döndürme işlemi nasıl yapılır? Bunu adım adım uygulamalı olarak anlatacağım sizlere. Şimdi öncelikle yapacağınız işlem, kumandanızın üzerinde menü veya home veya ayarlar diye yazacaktır. Onun üzerine basmanız gerekiyor. Televizyonu açtıktan sonra bu işlemi yapıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra ikinci adıma geçiyorsunuz. Açılan menüde arkadaşlar genel başlığını arayacaksınız. Genellikle bu işlem televizyonlarda genel başlığında bulunuyor. Hemen genel başlığının üzerine tıklıyorsunuz. Genel başlığına tıkladığınızda arkadaşlar hemen bakın burada gördüğünüz gibi açılan bir menü var ve bu menüde aşağıya doğru indiğinizde e, her televizyonun markasına göre e, değişiyor. Bazı televizyonlarda e, sıfırla, bazı televizyonlarda resetleme, bazı televizyonlarda fabrika ayarlarına döndürme şeklinde seçenekler karşınıza geliyor. Biz burada bakın hemen sıfırla seçeneği bizim karşımıza geldi. Buradan sıfırla seçeneğine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın çoğu televizyon markasında şu şekilde pin istiyor sizden arkadaşlar. Yani pin girin, şifre girin diye bir seçenek çıkıyor ve siz televizyonunuzda daha önce bir pin kullanmadığınız için bilmiyorsunuz bunu. Genellikle bu istenen şifre arkadaşlar e, sıfır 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 şeklinde, yani dört rakam oluyor genelde ve e, dört tane sıfır şeklinde girip onaya tıkladığınızda resetleme işlemi, yani fabrika ayarlarına dönme işlemi gerçekleşiyor. Bu işlemi yapmadan önce dikkat edin. Çünkü te- televizyonunuzdaki bütün tablolar silinecek arkadaşlar. Bütün kanalların sıralaması değişecektir, silinecektir. Ondan dolayı bu işlemi yapmadan önce bundan emin olun, daha sonra yapın. Aklınıza takılan başka soru varsa da yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.